Ekmek teknemi bu sattığım parayla geçindiriyorum kardeşim.
Bu arabaya binmeyle olmuyor bu işler.
Mallarını hale sattırmadılar, çileden çıkıp hal giriş çıkışını trafiğe kapattılar.
Mallarımızı, ürünlerimizin satılmaması.
Olay Muğla'nın Fethiye ilçesindeki toptancı halinde yaşandı. Çiftçi ürününü her zamanki gibi hale getirdi. Ancak onlara göre hal görevlileri komisyoncularla işbirliği yaptı, pazarcıların yüksek fiyattan sebze almasını engelledi. Bu nedenle hale getirdikleri ürünleri satamadılar.
İhracatçıya verdiği domatesin parası iki ayda geliyor. Bazıları da çarpıp gidiyor, gelmiyor. Bu pazarcı buranın bel kemiğidir.
Paramı alamıyorum. Pazarda aracılar var. Aracılar çok para kazanıyor. Bu neyin nesi? Bu aracıların parası nereye gidiyor?
Bende dört buçuk tane var. kırk milyar benim yıllık maliyetim var. Ben nerede kazanacağım parayı?
Ürünlerini satamayan çiftçiler toptancı halini üç buçuk saat araç giriş ve çıkışına kapattı.
Çiftçiler buraya toplandı. Artık bu sorun buranın sorumlusu gelecek. Çiftçilerle beraber komisyoncusu, çiftçisi, pazarcısı hepsi gelecek. Burada bir soruna çözüm üretilecek.
Hal içerisinde araçlar mahsur kaldı. Hale girmek isteyenlerse üç yüz metre uzunluğunda araç kuyruğu oluşturdu. Üreticiler öğle saatlerinde eylemlerine son vererek hal girişini trafiğe açtı.